Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok ama çok hoş bir mutlak değerli eşitsizlik sorusu çözüyor olacağız. Sorunun hikayesini okuyun, anlamaya çalışın. Mutlak değerli eşitsizlik yapmayı biliyorsanız, bu konu hakkında bilginiz varsa aslında bir iki denemeyle belki de bulabileceğiniz bir cevabı var bunun ama biraz gizli yani. Hem şeklin hem hikayenin içine gizli. O yüzden okuyalım ve çözmeye başlayalım diyorum. Öncelikle diyor ki bir futbol oyununda penaltı atışlarında oyun konsolunun belirli bir tuşuna belirli bir süre basılı tutulduğunda şutun gücü değişim göstermektedir diyor. Eğer FIFA ya da PES tarzında oyunlar oynadıysanız bunu biliyorsunuzdur. Penaltı atışlarında belli bir şuta bastığınızda ya out'a ya da kaleye ya da dışarıya yakın bir yere atarsınız. İşte bunu da 3 ayrı bölge olarak göstermiş. Demiş ki ikinci paragrafta siyah ok şut barında sarı bölgedeyse, yani bu bölgedeyse eğer zayıf şut çıkıyor ve kaçırıyor diyor. Hatta bunu sarı bölge olarak göstereyim. Tamamdır. Sarı bölgede şut kaçıyor. Diğer yandan yeşil bölgede ise istenen şut çıkar ve gole dönüşür diyor. Yeşil bölgede gole dönüşür diyor. Ve kırmızı bölgede ise aşırı şut çıkar ve dağları taşlara gider diyor. Yani kırmızıda istemediğim bir şey oluşuyor orada. Out'a atıyorum. İyi bir şut çıkaramıyorum. Şekildeki gibi barda yeşil ve sarı bölgelerin eşit uzunlukta ve kırmızı bölgenin iki katı uzunlukta iken. Bakın güzel. Sarı ve yeşil bölgeler eşit uzunlukta diyor. Yani şuraya K, K diyebilirim. Ama yeşil, kırmızı bölgenin iki katı kadar diyor. O zaman biz kırmızı bölgeye K kadar diyelim asıl şimdilik. Otomatik olarak da buralar 2K'ya 2K olsun. Daha hoş, daha hoş bir görüntü elde edelim. Siyah tuş, yani bu siyah kol 40 saniyede A ucundan B ucuna gidiyor. Sonra geri dönüyor B'den A'ya. Yani 40 saniyede A'dan B'ye, B'den A'ya yapıyor. Buna göre şutları gole çevrildiği tuşa başı sürelerini belirten eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aslında çok güzel bir mutlak değerli eşitsizlik inceleme sorusu bu. Ben ilk başta ne yaparım biliyor musunuz arkadaşlar böyle bir eşitsizlik verdiğinde? Hikayeyi anlayıp benden istediği sayıları yorumlamaya çalışırım. O yüzden şuraya bir çiziyorum bunu. Ve unutmayın 0'dan 20'ye kadar A'dan B'ye geliyor. Sonra 20'den 40'a kadar B'den A'ya geri dönüyor. Şunu da çok iyi aklınıza tutun. Şurada sarı tuş, sarı renk var mı acaba? Yok ama önemli değil zaten. O zaman siyahla devam edelim. Buranın bir kısmı sarı, bir kısmı kırmızı. Bu arada ne kırmızısı ya? Yeşil. Sonra bir kısmı kırmızı. Bakın yukarıdaki barda var. Sarı, yeşil, kırmızı. Şimdi yukarıdaki bara iyi bakın. Sarıdan geldim, yeşile geldim, kırmızıya geldim. Geri dönüşte yine kırmızı bölgedeyim ilk başta.
Sonra yeşil bölgeye geliyorum. Bakın şu anda yeşil bölgenin bulunduğu bölgedeyim aşağıda. Burada. En son A'ya geri döndüğümde sarı bölgeye geri dönmüş oluyorum. Yeşil ve sarı. Çok güzel bir çıkarım yaptık. Ve unutmayın, 0'dan 20'ye geçen kadar bu yolculukta şuralar 2K'ya 2K iken şurası K kadardı. Yukarıdaki tabloda belirtmiştim bunu. Yani toplamda elimde 5K var aslında. O zaman 20'yi 5'e böleyim. 20'yi 5'e bölersem her bir K 4 eder. Ve her bir K 4 ediyorsa eğer burası aslında 8 saniyelik bir kısımdır. Bir 8 de burada var. Yani burası 16 saniyelik kısım. K'yı zaten 4 bulmuştum bakın arkadaşlar. Burası 20. saniye oldu. Kırmızı dediğim şey K kadardı. O zaman burası 24. Yeşil dediğim şey 2K kadardı. O zaman 24'e 8 ekleyeceğim. Bakın yeşil ve sarı bölgeler 8 saniye kadar. O zaman burası 32 oldu. En son 32'ye 8 eklersek bakın harbiden 40'a varıyoruz. Ama benden hangi bölgeleri istiyor? Çok iyi bakalım. Yeşil bölgeleri istiyor. Gore çevrildiği bölgeler. Yani şu ve şu bölgeleri istiyor. Peki ben bu bölgelerdeyken hangi zaman aralıklarındayım? 8'e 16 ile 24'e 32. Ve eşitsizlik aralığı nasıl ifade edilir? Yani ben bu ikisini şıklarda nasıl bulacağım? Şöyle arkadaşlar. Size bir eşitsizlik verdiğim zaman, mesela örnek veriyorum. Aralık verdiğim zaman daha doğrusu. Mesela 8 ile 10'un arasını ifade edin diyeyim. İlk önce 8 ile 10'un tam ortasını bulacaksınız. 9. Ve bu aradaki yarı mesafeyi bulacaksınız. 1. Aslında şu bölgedeki her bir nokta x diye ifade edersek 9'a olan uzaklığı 1'i aşmayan noktalar. Çünkü 9'a olan uzaklığım 1'i aşarsa 10'u aşarım. 1'i aşarsa 8'i aşarım. Yani birden daha küçük aslında buradaki mesafeler. Bakın iyi dinleyin. 9'a olan uzaklığım birden daha kısa olan yerler. O halde benim bunların bir ortasını bulmam lazım. Bir de yarı mesafeyi bulmam lazım. Tamam mı? Yarı mesafeden kasıt da yarı çap gibi bir şey. O halde 8, 16 ve 24, 32'yi düşünelim. Bunların tam ortasını bulalım bakın. Bunu bir çubuk gibi düşünün. Bana şu anda neyle neyin ortası lazım aslında? Ya 8 ile 32'nin ya da 16 ile 24'ün. İyi bakın şimdi arkadaşlar. 8 ve 32'nin tam ortasını aldığım zaman 20 oluyor. Aynı şekilde 16 ile 24'ün tam ortasını aldığımda da 20 oluyor. Yani bu simetrik parçalanmış bir aralık arkadaşlar. Sağ ve sol taraflar eşit dağılmış. Yani bunun tam ortası 20. Peki benim 20'ye olan uzaklığım x eksi 20. Şimdi şu kırmızı çubuğu geri siliyorum.
Bir defa 24'ün olduğu yerden başlamalıyım. Yani 4'ten uzun olmak zorunda. Ama 32'yi de aşamaz. Yani bu tarafa geçemem. O zaman 20 ile 32 arasında ne kadar mesafe var? 12 birimlik bir mesafe var arkadaşlar. Şurası 12 olacak. 20 ile 24 arasında ne kadarlık bir mesafe var? 4 birim. Yani benim bu uzunluğum var ya, x eksi 20'lik uzunluk. 4'ten büyük olmalı ki ben şu ara boşluğa düşmeyeyim. Bakın şurada ara koskoca bir boşluk var. Ben o boşluğa düşmek istemiyorum mantıken. Ve 12'den daha kısa olmalı ki şunların dışına da çıkmayayım. Yani şurada bakın dışarıda da bölgeler var. Oralara da çıkabilirim ama ben oralara çıkmak istemiyorum. O halde benim 4 ile 12 arasında bulunan x eksi 20'ye ihtiyacım var. Müthiş bir mutlak değer sorusu. Yani böyle bir sorunun ÖSYM'de çıkmama ihtimali yani bu mantıkta %10 gibi bir şey. ÖSYM bu tarz mutlak değerli soruları sever. Bulur, yazmaya çalışır. Benim elimden çıkan da bu. Okuyun, değerlendirin. Birkaç defa üst üste çözmeye çalışın bu tarz soruları. Ve denemelerde de gördüğünüz zaman böyle problemli mutlak değerli soruları sürekli tekrarlayın. Yani bu tarz bir soru ÖSYM'nin elinden çıkar arkadaşlar. Ve ÖSYM artık TYT'de böyle denklemli sorulardan ziyade üslü, köklü, mutlak değer konularında böyle problem tarzı hikayeli bir soru sormayı çok seviyor. O yüzden bu tarz soruları gördüğünüzde kaçırmayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar.